Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere lastiklerden şahmera yapacağım. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk önce şahmeranın yüzük kısmını yapacağız. Şu anda elimde bitmiş hali maalesef yok. Ama şimdi başlayacağım. Ben ilk önce malzemeleri sayayım. Şöyle bir kalemlerden ve bir oje kutusundan bantla birbirine yapıştırdım. Böyle bir şey elde ettim. Ee, sonra bir tane şöyle küçük S-klip ihtiyacınız var. Hemen onu da poşetinden çıkarıp göstereyim. Şöyle küçük bir S-klip ihtiyacınız var. Göremiyor olabilirsiniz çünkü şeffaf kendisi. Ee, evet. Şimdi tabii ki um, tığımız da var. Olmazsa olmazımız lastikler. Hemen başlıyoruz. İlk önce bu icadımızı üstüne lastiğimizi koyarak başlayalım. Ben şöyle açık pembe kullanacağım. Tabii ki çapraz, yani sekiz şeklinde şöyle koyuyoruz. Böyle. Sonra ikinci lastiğimizi alıp üstüne takıyoruz düz bir şekilde. Tığla böyle bir şey oluyor. Sonra tığla alttaki sekiz lastiği yukarı alıyoruz. Böyle. Evet. Şimdi ilk, ilk kadememiz başarılı. Şimdi ikinci kademeye geçiyoruz. Yeni lastiğimizi alıp kalemlerimizin üstüne düz şekilde takacağız. Ee, evet. Yine alttaki lastiği yukarı çekeceğim. Ama bu biraz zor bir aşama. Çünkü bir tarafı çekince diğer taraf boşluksuz kalıyor. İlk başta şanslıydım. Şimdi ikinci aşamamızı da gerçekleştirmiş olduk. Üçüncü aşamaya geldik sıra. Böyle güzelce ikinci lastiği düz şekilde takıyoruz. Böyle çektikçe zaten uzadığını görebilirsiniz. Normal yüzük yapacağım. Ama ucuna S-klip takmayacağım. Çünkü adı üstünde şahmere yapacağız. Evet, devam ediyorum. Lastiklerimiz de birbirinden ayrılmak istemiyor. Tabii ki başka lastikler takabilmek için şöyle lastiklerimizi peh, çıktı.
Lastiklerimizi aşağıya indiriyoruz. Az önce lastiğimiz çıktı ama ben uçlarından tutmuş olduğum için yine sokabildim. Sıradaki lastiğimizi takıyorum. Ve şöyle alttaki lastiği yine yukarıya çekeceğim. Ama ben burayı böyle tutup şu taraftan size gösterebilirim. Böyle. Mesela çektikçe uzadığını görebileceksiniz. Bu parmağım boyuna kadar olacak. Devam ediyorum. Aynı şekilde hep aynı aşamaları gerçekleştireceğiz. Eğer farklı aşama gerçekleştirirsek aradığımız güzelliği yakalayamayız. Neyse, şimdi devam ediyoruz böyle. Şık bir şey. <laughs> Hapşırık, hapşırık, hapşırık. Bu annemin hapşırıkları. Evet. Ee, böyle uzadı yine. Çekiyorum, çekiyorum. Şöyle tutalım. Lastik takarken en kolay şey bacaklarınızı sıkıştırmanızdır. Sonra böyle çekeceğim. Çünkü böyle bilekliğinizi ördükçe zaten lastiğinizin yukarı kayması doğal. Çünkü lastiğinizi zaten çok geriyorsunuz. Evet, böyle çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Güzelce görmüş oluyorsunuz. Şimdi devam ediyorum. Lastiğimizi takıp alttaki lastiği yukarı çekiyoruz. Yine bileklik yapar gibi yapıyoruz. Arkadaşlar böyle güzel oluyor. Devam. Çok gevezelik yapmadan devam edelim. Sonunda ben de nasıl bir renk görünümü olacağını çok merak ediyorum. Şöyle pembelerimizle yapıyorum. Böyle. Ben çeşitli stiller denedim ama pek çok da başarılı olamamıştım. Evet, parmağımızın boyuna yaklaşıyoruz. Gittikçe. Hatta gelmişiz bile. Çok gevezelik yapmadan bu iki lastiği şöyle tek bir bardağımıza geçiriyoruz. Sonra çekip tığ'a geçirin. İki ucunu